Merhabalar. Sınırlar. Sevgili dostlar, sınırlar iç dünyamızı, ihtiyaçlarımızı, değerlerimizi koruyan çizgidir. Bunu size nasıl bir örnekle anlatabilirim? Diyelim ki Zeynep zor bir süreçten geçiyor, hassas bir dönemden geçiyor. Çok sıkıntılı bir süreç içinde. Arkadaşıyla bu sıkıntılı sürecini paylaşmak istiyor, dertleşmek istiyor. Fakat arkadaşı da her defasında Zeynep'ten önce davranıp kendisiyle ilgili konuları, kendi sorunlarıyla ilgili konularını durmadan öne çıkarıyor. Bakın Zeynep ne yapabilir burada? Şu dönem çok zorlu bir süreçteyim, hassas bir dönemdeyim, yüklerim çok ağır. Senin yüklerini taşıyacak bir süreçte değilim. Ne yaptı arkadaşlar? İçsel sınırlarını kurmuş oldu, korudu. Kendine bir alan yarattı. Çünkü arkadaşı o alanı vermiyordu ona. Ne yaptı? Kendi alanını kendisi yarattı. Ya da Elif. İlişkisinde partneri devamlı flörtöz davranışlar içinde. Ve bu durum Elif'i çok rahatsız ediyor, canını sıkıyor. Elif ne yapabilir burada? Şöyle söyleyebilir. Benim için sadakat çok önemli. Eğer bu ilişki içinde olacaksak bu konuda net ve saygılı bir yaklaşım bekliyorum senden. Çünkü bu değerimin hiçe sayılması beni çok mutsuz eder. Ne yaptı arkadaşlar? Değerleriyle ilgili Elif bir sınır çizmiş oldu. O yüzden kendi hayatınıza bakın. Sınırlarınızı koruyabiliyor musunuz? İhtiyaçlarınızla ilgili, değerlerinizle ilgili, iç dünyanızla ilgili sınırlarınızı koruyabiliyor musunuz? Öpüyorum hepinizi. Sevgiyle kalın.